Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni serimiz Stonehearth'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kafam biraz kapatıyor ama orayı bir şey olmaz. Şimdi bilmeyenler için kendisi bir köy kurma simülasyonu da diyebiliriz. Fantastik canavarlar var. Kapışıyoruz. Köyümüzü savunmaya çalışıyoruz. Gelişmeye çalışıyoruz. Temel mantığımız bu. Eski bir save'im vardı. Şimdi yeni bir save açacağım ben. Şimdi basit oynayalım. Yine böyle ılıman. Şuradan da normalde oynarız abi. Zor şimdi. Zor bizi yorar. Kadromuzu seçelim. İlk başlangıçta 5 köylüyle başlıyoruz. Zamanla köylülerimiz artıyor. Şimdi herkesin bir sürü özelliği var. Buradan işte mesela neymiş bu? Pesimistik. Bardağın boş kısmından kendini görüyormuş. Bu abla bizim canımızı sıkar köyde. Bak obez var. Şişko obur. <laughs> Bak bu herif kim? Adamlık. Bak. <laughs> Adamlık. Savaşmaktan asla kaçınmaz diyor. Kaçabileceğini düşünse bile aslanım benim ama canın az. Maksimum can 6. 5 canlı bir ablamız var. Bu da inşaatçı anasını satayım. 5 canlı inşaatçı mı olur ya? Buradan random atıp kendimize şöyle düzgün karakterler bakalım. Şimdi en az bir tane savaşçı lazım. Heh, bu canı 3 ama canı az. Yüksek canlı bir savaşçı lazım bak. Bu ne diyor mesela? Mühendislik hırsı. Mühendis olmak istiyormuş adam. Böyle değişik değişik özellikler de var. Direkt buradan aşağıdan bütün kadroyu da yenileyebiliriz. Şöyle ben bir savaşçı gelene kadar bir sallasam. Bak mesela bu dayı ne diyor? Çiftçi hırsı. Bu dayı çiftçi olmak istiyormuş mesela. Çiftçi her türlü lazım olur. Çiftçi dursun. Aha savaşçı çıktı da gene canı az ya. Canı çok olması lazım abi savaşçının. En az 5 olmaz. 4. Cesaretli. Başkalarını kurtarmayı ve onları güvenli bir yere koymayı sever diyor. 4 can. Olur. Bir dursun o. Başka savaşçı çıkar mı? Dur bakayım. Köyün ilk adamlarının sadece böyle yeteneklerini seçebiliyoruz. O yüzden iyi seçmek istiyorum. Sonradan gelecek olan insanlar random gelecek artık. Onların şeylerini değiştiremeyeceğiz. O yüzden şöyle yüksek canlı bir... Anasını satayım full 2 canlı geliyor. 4 canlı. 6 canlı bir çıksa şöyle. De bu canlar karakterler ileride seviye atlıyorlar. Zırh falan giydiriyorsunuz. Canın ya illaki önemi var da. Çok böyle bir etkisi olmuyor bir süre sonra. Zırhlarla vesaire. İnşaatçımız da olsun hadi bir tane. İnşaatçı da lazım olacak. Bunun da canı 3. Böyle bir tane daha işe yarar bir eleman çıksaydı iyiydi ya. Aha. Bak mesela marangoz hırsı. Bu da marangoz olmak istiyormuş. Tamam seni marangoz yaparız.
Böyle bir sürü meslek var bu arada. 5 canlı savaşçı ablamız. Ne bu? Profesör mü? Nasıl lan? İnsanların sınıfları hakkında bilgi verip yardım eder diyor. Aslında açıklamaları biraz salla onu. Cesaretli. Bak bunu da savaşçı yaparız. Tamam. İlla erkek savaşçı olacak diye bir şey yok. Bütün isimleri değiştirebiliyoruz bu arada. Belki yorumlardan isimlere bakıp verebilirim bunlara. Kadroyu kabul et dedik. Şimdi oyuna başlangıçtaki şeyimizi seçiyoruz. Ben çiftçilikten ilerlerim ilk başta. Bir başlayalım. Şimdi kafamın arkasında herhangi bir şey yok. Kapalı değil. Bir şey kapatmıyorum yani daha doğrusu. Şimdi harita alanımızı seçeceğiz. Sağ aşağı tarafta işte haritadaki şeyler. Orman yaşamı, ağaç, bitkiler, mineraller falan filan onlar yazıyor. Şöyle hepsinin 3 olduğu bir şey bulursam. Aha. Bak burada hepsi 3 de. Nereye yerleşiriz? Bir yere çökeriz ya. Bu harita fena değil gibi. Şöyle seçtim. Buraya yerleş dedik. <clears throat> Bu arada bu oyun çok eski bir oyun. Bayağı eski. Türkçe dil desteği normalde yok ama Steam'de atölyede Türkçe şeyi var. Yaması var. Direkt atölyeden indiriyorsunuz. Basit bir şekilde şey yapıyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Şimdi oyunda bu arada değişik değişik şeyler var. Devler mevler geliyor. Golemler falan geliyor. Goblinler geliyor. Kamp kuruyorlar. Haraç kesmeye falan çalışıyorlar. O tarz mevzular var. Şimdi şu yukarıdaki kısım dağlık bölge. Buradan maden çıkaracağız. Yani bu dağlık bölgeye illaki gideceğiz. O yüzden şu en aşağıya değil de en aşağıda da şu bitkiler falan çıkıyor aslında. Bak şurada meyveler şeyler falan filan var. Şunlar var. Belki onları gidip toplatabilirim. Yukarıya çıkarabiliriz. Ben vallahi şöyle bir dağın olduğu şuraya mı çöksem ya? Dağın olduğu kısma. Orası iyi gibi bak. Dağın olduğu yer. Bak burası mis gibi. Gayet güzel gözüküyor. Şuraya çökelim hocam. Selamünaleyküm. Çöktük. Şimdi oyunumuzu bir durduralım. Şimdi 5 kişiyiz. Şimdi şuradan öncelikle tabi dur. Bunları hemen şeylerini ayarlayacağız. Şimdi şuradan bir depo alanı ayarlayalım. Şöyle bir alan şimdilik yeter. Buraya şimdi şuradaki erzakları falan koyacaklar. Daha sonra şimdi yapı yapmak için bize full odun lazım olacak. Taş falan da var tabii ki de. Şimdilik odunla yapacağız biz. Full şuradan bir ağaç keselim. Hem şu alanı da bir açmış oluruz. Bir temizleyelim şuraları. Ve bol bol bir ağaç kesilsin. Bir başlayın bakalım. Şöyle bir çalışsınlar. Benim oyun niye bir kasıyor gibi lan? Dur bakayım ayarlar. Şunu kapatsak ne olur? Tamam daha iyi oldu şimdi. Haydi bakalım aslanlar. Oyunun sesi bu arada aşırı az. Bir saniye onu ben azıcık açıvereyim. Şöyle hepsini 30 yapsak.
Müzik sesini bir tık daha açabilirim. Bir tık daha açayım. Şunları da 40'a çekelim. Tamam. Bak burada aslanlarım benim. Çalışın. Bunlara böyle ağaç kesmek için falan herhangi bir malzeme gerekmiyor. Şimdi malzeme şöyle gerekiyor. Mesela bak şurada bir tane marangoz şeyi var. Testeresi. Buradan birine iş ayarlayacağız. Tabii önce onu bir depoya koymaları lazım. Depo alanı belirli. Şu an depoya her şeyi taşıyacaklar. Bak taşımaya başladılar. Depoya koyacaklar. Buradan birini marangoz yapacağız direkt. Birini de çiftçi yapacağız. Bak çiftçi olmak isteyen biri vardı. Onu şuradan seçiyoruz. Kimdi o çiftçi olmak isteyen? Bu marangoz olmak isteyen bu. Meslek değiştir. Dayı sen çiftçisin. Sen uza. Hemen marangoz olmak isteyen de marangoz yapalım. Ablacığım sen de hemen marangoz yapıyorum. Şimdi bunlar işlerini alacaklar bak. Şimdi şuradan artık çiftlik kısmı açıldı. Buradan tarla alanı belirleyip bu dayıya şey yaptıracağız. Ama ondan önce şurayı da temizleyin. Ben bu sağ köşeye yapayım tarlaları. Tarla için suya gerek yok. Direkt kendisi büyüyor. Sular sadece şekil olsun diye var. Suyla alakalı bir şey yapılmıyor. Etrafta bir sürü malzeme var. Tabi bunların şimdi taşınması lazım. Şuradan şeyimizi görebiliyoruz. Yerleşim yerimizi. Şimdi bir değerimiz var. Hedefimiz 275. Yenebilir hedefimiz de 50. Bu hedefler ne işe yarıyor derseniz her gün bu hedefleri tamamlarsak köyümüze yeni biri geliyor. Yani şu an mesela net değerimiz 36. 275'e çıkaramazsam ertesi güne kadar yeni köylü alamayacağız köyümüze. Garip bir kuş geldi. Burayı direkt geçiyorum. Bu bize köyümüzün şeyini oluşturacak. Boş yapıyor bu. Şimdi buradan köyümüzün şöyle YouTube diye bir save açalım. Şimdi buradan özellik seçiyoruz. Mesela bak burada benim hep seçtiğim bu var. Yol yaptığımız zaman 3 kat daha hızlı hareket ediyorlar. Öğelerimiz %50 daha fazla satılıyor. Tüccarlar falan var. Tüccarlar da 2 kat mal ve altın getiriyor. En iyisi bu. Tabi burada işte madencilik kasabilirsiniz. Daha fazla taş maş çıkartabiliyorsunuz. İşte buradan mahsuller daha hızlı büyüyor falan filan. O tarz şeyler de var. Ben bunu seçiyorum. Burayı seçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle etrafta hayvanlar da var. Bu bizim hayvanımız mı lan? Kutlama yapıyor diyor. Bu birinin hayvanı mı oğlum? Bizim karakterlerin hayvanı olabiliyor çünkü. Yavrum benim sancak geldi buraya. Kurnaz sancağı. Hadi çalışın bakalım. Kestiniz mi şurayı? Heh. Şimdi hemen çiftçi boş durmasın abi. Çiftçiye ben şu köşeye tarla yaptırayım. Oğlum müziğin sesi bir anda arttı bak şimdi. Az önce bir ses çıkmıyordu. Şuraya da bir havuç ek. Şöyle şuraya bir kabak ekelim.
Başka ne vardı? Başka da bir şey yok. Bir tur daha havuç çeksen. Tamam, bu kadar yeter. Çok da iş yüklemeyelim. Anasını sattığımın müziği hiç ayarı yok ki. Bak sesi gitti şimdi ya. <laughs> Oğlum %10 çekiyorum. Müzik bitmiş lan gerçi. Neyse tamam, 30'da dursun o. Ne oluyor? 3 kızarmış sözü 4 köy ekmeği diyor. Minik bir sırt çantası. Tamam. Yiyecek verdi bize. Kuş gitti. <clears throat> Bak geyik meyik geziyor buralarda. Değişik değişik şeyler var. Dediğim gibi mesela şey oluyor. Çok fazla aşırı ağaç kestiğimiz zaman küçük ağaç cinleri var böyle. Gelip bize saldırıyorlar. O tarz şeyler var. Askerlerde süvari yok. Okçu var. Normal piyade var. Tabi bu piyadelerin türleri var. Onlar değişiyor da. Hatta dur bakayım şöyle gösterebilir miyim? Buradan meslek değiş dersek bak mesela şimdi şuradan yeniçeri yapıyoruz. Tabi bu çevirinin şeyi yeniçeri diye çeviriyor. Buradan okçu veya şövalye oluyor adam. Veya şurada şey var bak, aktar var. Aktarı da ileride şifacı şey rahip yapınca bizim askerlere can basıyor bu da. Okçularla mokçularla tabi şeyler var. Bir sürü çeşitli silahlar var. Her silahın farklı farklı özellikleri var. Atıyorum özel bir sadak yapıyorsunuz, yanıcı ok atıyor adamlar. Tabi onlar çok ileride daha var. Vay vay aslanım benim başladı tarlayı kazmaya. Şu malzemeler toplansın. Şimdi net değere ulaşmanın en hızlı yolu yapı yaptırmak. Oyunda hazır yapılar var. Yine atölyeden de yapı ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdilik marangozun eviyle başlayayım. Marangozun evini yaptıralım. Marangozun evi olsun. Marangozun evini şuraya çakalım. İnşa et diyoruz. Şimdi inşa edeceğiz de marangozun şeyini yaptırmadık. Dur. Şimdi bu dayıya bir tane bundan yaptırmam lazım. Gerçi o kendisi basmış, tamam. Kendi basmış. Şimdi bunların bir şey üretebilmesi için böyle tezgahları var. O tezgahlardan basmak gerekiyor. Çiftçinin öyle bir tezgaha ihtiyacı yok tabi de. Şöyle ben oyunu hızlandırayım. Bunlar çok yavaş gıy gıy böyle hoplaya zıplaya gidiyorlar çünkü. Şimdi depoya konulan malzemeleri de buradan şu şekil yere koyuyoruz. Gidin biriniz şunu bir koyun bakayım marangoz. Hadi daha evin malzemelerini yapacaksın sen. Değerimiz kaç? Anasını satayım, yetişemeyeceğiz değere bak hadi. Bu arada kafamın arkasında gün şeyi kalıyor. Bak onu size şöyle gösterivereyim. Böyle. Sadece günü gösteriyor. Başka bir olay yok. Havanın durumunu gösteriyor bir de. Şu an rüzgarlı. Hava durumunun da pek bir olayı yok da.
Bak oturdular yemek yiyorlar. İleride yemekhane falan yaptırıyoruz. Aşçı falan oluyor. Gidiyor yemek falan yapıyor bize. Şu an bunlar normal şeyleri yiyorlar muhtemelen. Şu hazır gelen yemekleri yiyorlar. Ha marangoz çalış. Hadi bakalım aslan. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir sürü yapılacak şey var burada. Yapsana şunları sıradan. Ha, marangoz bu ablaymış lan. Adam koymuş şeyini. Tamam. Tezgahını o koymuş sadece. Haydi bakalım. Dayı da şey yapıyor. Gece gündüz döngüsü var. Yağmur falan yağabiliyor arada. Aa bak geldi biri yaktı ateşi bizim. Uyku şeyi de var. İnsanlar uyuyor tabii. Mutlulukları vesaire her şey var. Şu an yatak olmadığı için muhtemelen bir yere kıvrılıp yatacak yorulan. Uyku şey değil. Hani gece oldu herkes yatsın, sabah oldu kalkın çalışın tarzı bir şey yok. Kim ne zaman yorulursa o zaman yatıyor, dinleniyor, kalkıyor, çalışıyor. Mevzu o. Bütün gece çalışırsak bak 400'e ulaşmış bile zaten. Geçtik. Yemek de geçmiş. Sıkıntı yok. Yarın yeni köylüyü alırız. Her gün böyle parça parça köylü geliyor işte. Şimdilik mesela depo böyle. İleride sandık mandık yaptırıp malzemeleri sandığa şey yaparız. Depolatırız. Şimdilik ablamız kendi evinin mobilyalarını yapıyor. Buradan meslek ayarladıkça şu yapı kısmından öyle açılıyor. Mesela bak şu an sadece marangozun evi var. İleride atıyorum aktarın yaptırdığımız zaman aktarın evi açılıyor. Buraya ekleniyor. Onu yapıyoruz. Buradan işte benim bir tek eklediğim şu var. Şeyden. Steam atölyesinden eklediğim. Atölyede değişik değişik yapılar da var. Bakarız bilmiyorum. Belki eklerim. Yemekhane var, yatakhane var. Bunları böyle bir ayar çekeceğiz. Veya böyle tek kişilik kulübeler de yaptırabiliyorsunuz. Herkes ayrı yerde kalıyor. Tek kişilik kulübenin olayı şu. Şimdi herkesin farklı farklı istekleri var tabii ki. Mesela bak rastgele tıkladım. Bu dayımızın isteği ne? Hemen bakalım. Ricası şu bak. Diyor ki beğendiği şeyler. Mesela bundan nefret ediyormuş. Ahşap bahçe fenerinden. Şu an yapacağımız bütün yapılarda bunu kullanacağız. Yapacak bir şey yok bak. Mutluluğu sürekli değişiyor. Beğendiği şeyler bak süslü tahtadan tünel kapısını seviyormuş. Ayçiçeğini seviyormuş. Islak taş seviyor. Manyak mı lan bu? Saçma sapan şeyler. Marangoz abla ne seviyor? Bu da süslü tahtadan kapı şey yapıyormuş. Beğendikleri de çam ağacı fidanı. Marangoz araç masasını beğeniyormuş. Diğerlerini bilmiyoruz tabii ki. Keşfedemedik. Bunlar yapıldıkça açılıyor. Biz bir şeyler yaptırdıkça. De tabii ki hiç umurumda olmaz. Bütün köylülerin isteğini yapamayız. Bak adam ıslak taş diyor. Ne yapayım şimdi? Taş mı şey yapalım? Aha tüccar geldi. Mesela tüccar mobilya satıyor. Biz de tüccara bir şeyler satabiliyoruz tabii ki. Şimdilik bir şey satmayacağım da ileride satarız. Şimdi çalışanların seviyeleri var. Mesela bak nerede o çiftçi? Çiftçi şu an bir seviye. Çiftçi iki seviye olduğunda yeni şeyler ekebiliyor. O yüzden bunları sürekli çalıştırmak lazım. Boş durmamaları lazım. Özellikle mesleği olanların. Mesleği olmayanlar da amele. İşte gider ağaç keser, malzemeleri toplar depoya getirir, evleri mevleri yaparlar. O tarz bir mevzu.
Güzel oyun bu arada. Tabi daha ilk başlarda hemen öyle aksiyon çıkmaz. Bak günlük şeyi tamamladık. Kim geldi? Ezramont diye bir eleman geliyor. Neymiş bunun özelliği bakalım. Benim fare bozulacak gibi çift tıklayıp duruyor. 5 canı var. Karizmatik. Bunu da belki savaşçı yapabiliriz. Bakılır duruma göre bir ayar çekeriz. Haydi bakalım çalışın. Şimdi bunun yanına da bir tane yatakhane atarım ben. İnsanlar orada kalır şimdilik. Daha sonra şu yan tarafa doğru. Burası tarla alanı. Buradan aşağı doğru tarlayı uzatırız. Çalışın lan. Sur falan çekebiliyoruz. Devler mevler var. Değişik değişik yaratıklar var dediğim gibi. Onlar gelip saldırabiliyor. Yıkabiliyorlar binaları falan. Şimdilik tabii daha duvarlık bir şey yok. Daha şu an asker bile yapmadım. Askeri biraz ileride yapacağım. Çünkü birisini asker yaptığınız zaman sadece askerlik yapıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Yani bir saldırı olmadığı sürece etrafta boş boş geziyor. Başka hiçbir işe yaramıyor. O yüzden şimdilik köy sayımız daha az, 6 kişiyiz. Biraz daha sayımız artınca yaparız onu. Şuradan evin görüntüsünü ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde görünümünü. Ben genelde şöyle kullanıyorum. Böyle döndürdüğünüz tarafa göre yok oluyor. İçini görüyorsunuz. Böyle güzel oluyor. Ablacım yapıyor mu her şeyi? Yapıyor. Bak mesela bunun için ne diyor? Marangozun şu seviye olması lazım. 3 level olması lazımmış marangozun bunu yapabilmesi için. Diğerlerini yapması için de öyle. Şimdi level atlaması için ben bunu şuradan bir, hatta sen bana bir yavaş lan çok bastık. 30 tane yatak yap bakayım. Bu bir şeyler yaptıkça seviyesi artıyor. İşte XP kasıyor. Yatakları da tüccar gelince satarız. Şimdi o bina bitmesine daha var. Şöyle yapacağız. Ben hemen yatakhaneyi, bak 2 level oldu bile. Hemen şuradan yatakhaneyi de bunun yanına bir ayarlayalım. Şöyle yatakhanemizi nasıl koyayım? Şöyle koyalım ya. Şöyle daha iyi gibi. Bunu da buraya çaktık. Direkt inşa tuşuna basınca bak zaten gerekli şeyler burada gözüküyor. Marangoz bunların hepsini otomatik yapıyor. Tarla işi bitti. Şuradan işi de ayarlayabiliyorsunuz. Bak kafam kapatıyor mu? Şu kafamı tam şurada, kafamın arkasında şu hizada şurası iş. İş yazıyor burada. Onu da söyleyeyim şimdi. Üşendim kamerayı kapatmaya. Maden, inşaat, taşıma ve iş olarak var. İş dediği şey marangozun marangozluk yapması. İş o. Zaten işi olmayanlarda iş şeyi yok. Onun dışında buradan işte atıyorum birisini sadece taşımaya verebiliyorsun. Şunları kapatıp sadece gidip malzemeleri depoya falan taşıyor. O işi yapıyor. Veya işte madene veriyorsun, sadece madencilik yapıyor. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Buradan mutlulukları gözüküyor. Bak bazıları mutlu, bazıları normal. Memnun hallerinden.
Yarınki şeyi geçer miyiz? Her türlü geçeriz. Hiçbir şey olmaz. Hiç sıkıntı yok orada. Aslanlarım benim. Çalışın. Şimdi buradaki depo alanına sadece odun ayarlayacağım. Burası marangozun yeri sonuçta. Buraya 50 tane malzeme koymasınlar. Sadece odun olsun. Tamam. Marangozun evi olacağı için marangoz burada yapacak şeylerini. Üreteceği şeyleri artık. Bak mesela oturdu burada yemek yiyor bu. Böyle masa sandalye koyunca şey yapıyorlar. Yemekhane yaparım ileride. Şimdi ben oyunu eskiden oynadığım için biliyorum. Şöyle. Şurada şu an yatakhane yapıyoruz. Yemekhane de var. Ben yatakhane yapıp içini boşaltıp yemekhaneye çeviriyorum. Çünkü yatakhane binası daha büyük. İleride şey yaptığımız zaman, aşçı falan yaptığımız zaman onun işte şeyi falan var. Fırını mırını, taş fırın maş fırın koyuyor. Ocak mocak koyuyor. Onları bir kenara koyuyorum. Bir de sandık koyuyorum buraya. Sandıklara da sadece yemek koyduruyorum. Acıkan direkt giriyor mutfağa. Yemeğini alıyor sandıktan, oturup yiyor gidiyor. Öyle daha iyi oluyor. Normal yemekhane daha küçük bir bina bundan. Bu yatakhane şu an. Daha seviye atlaması lazım bizim karakterin. O yüzden full yatak bastırıyorum. Gerçi bir şey söyleyeyim. Şu 10 yatağı iptal mi etsek? Şunu şimdilik bir iptal edeceğim. Edemedim. Şunu bir iptal et şimdilik. Şu yatakları, hatta şunu da bir iptal et. Sen önce şu evin malzemelerini yap da level atlamazsan ondan sonrasına bakarsın. Evin eşyalarını bir yapsın. Şu şeyin. Yatakhanenin. Yatakhaneye de şimdi böyle geniş geniş koyuyor da. Ben içindeki her şeyi söküp dip dibe sokacağım yatakları. Orada yatsınlar. Zaten şu an 6 kişiyiz. Marangozun yatağı da şu olacak. Hatta hemen ayarlayalım. Buradan marangozun yatağını da seçelim. Marangozun evi sonuçta burası. Bu seçim kısmından bir de seyahat edenler için bir yer ayırabiliyorsunuz. Bu da köyünüze daha fazla tüccar vesaire gelmesine sebep oluyor. Tüccar yaklaşıyor diyor. Bak mesela ne diyor tüccar? Eğer ilgilenirsen diyor. Bir iki takas yapmak isterim. Beni iki tahta kapı, bana iki tahta kapı yaparsan bir gün içinde döneceğim diyor. Sana 10 tane ip yumağı veririm diyor. Bir tane iki tane tahta kapıya. Okey. İp yumağı iş yapar. 24 saat içinde dönecek. İki tane tahta kapı yapalım abi hemen. Şuradan. Kral. Şu mu tahta kapı? Tahtadan kapı. Sen bana o iş bitince bir iki tane de benim fare çift tıklıyor şimdi. Kıracağım ha. 24 saate dönecekmiş. Önce kapıyı yap da. Önceliğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Yukarı kaydırıp. De benim farem. Kıracağım şimdi fareyi, az kaldı.
Bu yapıyı da bitiremedik. Şunu yapamıyor. Seviyesi yetmiyor. 3 level olması lazım. Oradan önce burası bitecek zaten. Bu yapı bitecek. Ne durumdayız? Oho, günlük şeye her türlü geçiyoruz. Çiftçimiz çalışıyor. Malzemelerimizi topluyor. Buradan işte görevlere falan bakabiliyoruz. Buradan da multi oynarsanız işte diğer arkadaşlarınız kaç kişiydi lan bu? 2 kişi 4 kişiye kadar oynanıyor muydu? Daha fazla da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Buradan tıklayıp onlarla da ticaret yapabiliyorsunuz kendi aranızda. Arkadaşlarınızla. Biri geldi. Senin özelliğin ne? Canı yok lan bunun. Çok kötü ya. Herkesi elinin altında tutuyor diyor. Şüphesiz canlı kalmak harika. Fakat sürekli koruma altında kalmak arkadaşlar falan filan. Boş yapıyor. Gel aslanım, hoş geldin mekanımıza. 7 kişi olduk. Bir savaşçı bassam mı ya? Neyse daha sıkıntı yok. 8 olalım, o zaman basarız. Şimdilik çalışsınlar. Yapılacak çok iş var. Çiftçi mutlu. İşte insanları sevdiği işi yaptırırsanız da ekstra mutlu oluyorlar. Mutluluğun bir avantajı var mı derseniz yok. Tek şey şu. Çok mutsuz olurlarsa köyden gidiyorlar. Ya mutsuz olmasalar yeter yani. Çok mutlu olmalarına gerek yok. Ablacığım senin şey ne oldu? Bizim kapıları yapmış bu, tamam. Tüccar gelince hemen kapıları verir, ip yumağını alırız. Bizim bina yapılıyor. Hemen şöyle bir dıştan bakalım. Oo, bitmiş ya. Bir çatısı kalmış. Orayı da yapıyorlar şimdi. Aslanlarım benim, çalışın. Zaten şeyden önce bitecek burası. Marangozluk binasından. Abla sen seviye atlayamayacaksın galiba. Bu arada hırslı olmaları da etkiliyor. Yani mesela örnek veriyorum. Çiftçi olan karakterin ne hırsı vardı? Çiftçilik hırsı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Evet. Çiftçi hırsı var. Belki şimdi bir şans yaşamıştır. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam şeyi arttırıyor. Bunların kazandığı XP'yi arttırıyor. Hırslı olmaları. Mesela bak iki seviyeye gelmesine daha çok var. Daha bunun tarlayla bayağı bir uğraşması lazım. Hatta ben bunu az daha tarla yaptırayım ya. Çalış lan. Sen gel buraya bir tur daha şalgam ek. Sonra gel bir tur daha bal kabağı ekersin. İki tarla da onu kaldır. Onu yanlışlıkla tıkladım. İki tur daha şey yapsın. Aha, raf yapılmış. Abicim bu rafa da sadece tahta koyuyorsun. Başka hiçbir şey konmayacak. E tamam, bu evde bitecek şimdi. Bir tane şey lazım sadece. Şunu şöyle yapalım. Orada yok. Şuradan sen ekstra bir tane daha bas şundan da. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra bana bir tane kılıç, bir tane de kalkan bas. Asker yapacağımız zaman şey olsun. Hazırda bulunsun.
Şu çiftçi şeyinden de bir tane daha yap. Ondan da yedekte dursun. O evi bitirdiniz mi? Bitirdiniz. Şimdi orayı da bitirsiniz. Şöyle yapacağız. Şimdi bak. Burada çekmeceler, mekmeceler bir şeyler var. Bunlar süs tabi. Şimdi bunları söküyoruz. Yatakları da komple sökeceğiz. Şu ablayı uyandıracağız ama yapacak bir şey yok. Neyse kalktı zaten kendi. Burayı söksünler. Buraya şimdi full yatak döşeceğim. Aha bu ev de bitti. Hayırlı uğurlu olsun marangoz. Hadi gene iyisin. Lan marangozun şeyinde oturmayın. Adamın evinde masa var diye gidip hemen oraya çöküyorlar. Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İyi hızlı geliştik lan. Baya 2000 ay yaptık. Hemen tarlamız marlamız var. 7 kişiyiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.